Aşağıda aynı tavana sabitlenmiş özdeş K L M lambaları verilmiştir. Bu lambalardan yerden yüksekliği en fazla olan L, en az olan M'dir. L ve M lambalarının yerden yükseklikleri sırasıyla üç metre ve iki metredir. L lambasının yerden yüksekliği ile K lambasının yerden yüksekliği arasındaki fark K lambasının yerden yüksekliği ile M lambasının yerden yüksekliği arasındaki farktan büyüktür. K lambasının yerden yüksekliğinin ne olabileceğini arıyoruz. Şimdi bize verilenleri yazalım. Yerden yüksekliği en fazla olan L'nin yere olan uzaklığı üç iken M'nin de yere uzaklığı ikiymiş. K de bunların tam arasındaymış. O zaman iki küçüktür, K lambasının yere uzaklığı küçüktür, üç olması gerekiyor. Şimdi K'nin bulunduğu aralığı seçerken de şu bilgimizi kullanmamız lazım. L lambasının yerden yüksekliği ile yani üç ile K lambasının yerden yüksekliği arasındaki fark. K'nin de yerden yüksekliğini K olarak alırsak yani arasındaki fark üç eksi K olacak. K lambasının yerden yüksekliği ile M lambasının yerden yüksekliği arasındaki farktan büyüktür. Yani büyüktür K eksi M'nin yerden yüksekliği yani ikiden. Aslında bize böyle bir şey söylüyor. Biz de burada eksi ikiyi üçün yanına alır. Eksi K'yi de diğer tarafa atarsak şu şekilde bir şey bulacağız. iki buçuk büyüktür K. Aslında buradan da şunu anlıyoruz. K'nin değeri iki buçuktan küçük olacak. Yani tam ortasını iki buçuk olarak alırsak iki buçuktan küçük ne demek? ikiye daha yakın demek. ikinin de biz M olduğunu biliyoruz. üç de L lambasının uzaklığı. Demek ki K lambası M lambasına daha yakın olacakmış uzaklık olarak. İşte bu şekilde baktığımızda kök dört küçüktür K küçüktür kök dokuz olarak baktığımızda burada kök dörde daha yakın değerlerden aramaya başlayacağız. Şimdi şıklardan gidelim. Kök on bir zaten aralıkta değil. Kök yediye geldik. Kök yedi kök dokuza daha yakın. Biz bunu istemiyoruz. Kök üçe baktık. Zaten aralıkta değil. Kök altı evet olabilir. Çünkü kök altı kök dörde daha yakın. O zaman doğru cevap B seçeneği olacaktır.